Ondan sonra gelmişiz İTÜ tarihine. İTÜ ile ilgili 3 tane ilginç bilgi verebilir misiniz? Ama İTÜ'nün tarihi çok eski tabii Türkiye'ye nazaran. Yani Türkiye'nin içerisinde bir üniversitenin 250 senelik olması düşünülemez bir şey ama işte İTÜ öyle bir yer. İTÜ'nün en ilginç özelliği kopyalanmamış bir üniversite olması. Yani İTÜ, bütün diğer kurumlar Avrupa'dan kopyalanmış. İTÜ öyle değil. İTÜ bizim bir ihtiyacımıza cevap veren bir üniversite. Yani Çeşme'deki o büyük facia oluyor. Cezayirli Gazi Hasan Paşa padişaha geliyor. Diyor ki ya bu rezillik böyle devam edemez. Bu kadar cehaletle diyor bir imparatorluk yönetilemez. Ne yapacağız diyor padişah. Vallahi okul lazım bize. Yani diyor bu medreseyi boş ver diyor. Bunun dışında adam gibi bir okul lazım bize. Yani adamcağız bugün kalkıp şu imam hatiplerin nasıl yayıldığını görse füceten gider Gazi Hasan Paşa. Yani tam tersini tavsiye ediyor çünkü padişah o zaman. Bize diyor teknik bir okul lazım ve bu okulda diyor Müslüman hoca ders vermemeli. Çünkü diyor Müslümanlar arasında bu kalitede adam yok. Ve onun için işte bir sürü yabancı bulunuyor. Veya sonradan Müslüman olmuş öyle Kampel Mustafa Ağa vardır. Topçu, balistik hocası. İTÜ'nün ilk balistik hocası. İskoçyalı bir adam Campbell. Ama Müslüman olmuş. Aman diyorlar sen gel ders ver Campbell Mustafa Ağa. Mesela Tondül diye bir şeyimiz var. Astronomi hocamız var. Fransız. Lafitte diye bir gene topçuluk dersi vermiş, matematik dersi vermiş bir Fransız var.
O dönemde de öğretim dili Fransızca mı?
Öğretim dili bu adamlar Fransızca öğretiyorlar ve o dilimde lisan bilme mecburiyeti var öğrenciler için, hocalar için de. Fransızca bileceksin.
Bir ara çünkü tercümeyle Fransız hocalar ders vermiş.
Evet. Tabii ama şeyde isteniyor.
Kuban zamanında.
Yani Fransızca bilinme mecburiyeti var. Daha ilk başında. Falan. Yalnız padişah Cezayirli'ye diyor ki hani bütün herkesin gayrimüslim olması iyi güzel de şimdi okulun başını da gayrimüslim yaparsak seni de keserler, beni de keserler diyor. Onun için diyor bir Müslüman bulmak lazım bunun başına. Cezayirli diyor ki ben bunu düşündüm. Benim bir adaşım var diyor. Seyit Hasan. Seyit Hasan diyor İtalya'da okumuş. Bu diyor gemi mühendisi bu adam. Ah diyor onu başhoca yapalım. Bizim ilk rektörümüz Seyit Hasan'dır. Onun için Seyit Hasan'ın kim olduğunu da bir şeyden öğreniyoruz. Bir İtalyan'dan öğreniyoruz. Toderini diye bir adamcağım Literatura Turchesca diye bir kitap yazmış. Orada geçiyor adı. Şeyin, ilk rektörümüzün. Çünkü elimizde belge yok. Bir felaket yani. İTÜ'nün ondan sonraki ilginç olayı Vidinli Tevfik Paşa'nın rektör olmasıdır. Vidinli Tevfik Paşa, Cahit Arf'ın söylediğine göre İslam tarihinde yetişmiş 3 orijinal matematikçiden biri.
Sizin kitabını rastgele bulduğunuz hocam.
Evet. Hüseyin Tevfik Paşa bize rektör oluyor 1878'de mühendishane nazırı oluyor. O çok önemli bir olay. Yani düşünün ki Türkiye'nin o zaman en büyük bilim adamı İTÜ'nün başına getiriliyor. Üçüncü ilginç olay, İTÜ'nün içerisinden 1909 senesinde son askeri fakültelerinde alınıp İTÜ'nün tamamen sivil bir okul haline gelmesidir. 1900 başına da Refik Fenmen getiriliyor. Refik Fenmen Belçika'da elektrik mühendisliği okumuş. Ya, İTÜ de tabii çok önemli. Bunlar önemli kilometre taşları İTÜ tarihinin. Ama İTÜ'de ilginç olay olarak bakarsanız o kadar çok var ki. Yani İTÜ Türkiye'nin ilklerini çok yapan bir üniversite. Mesela jeolojide yurt dışında ilk alınan ödül İTÜ'ye gelmiştir. Değil mi? Mesela Avrupa'nın en büyük 3 madalyasından Steinmann madalyasını İhsan Bey aldı. Aynı kürsüden sonra ben aldım. Aynı kürsüden. Bir kürsüde madalya almak gelenek haline geliyor. Yani bu Türkiye'de hiçbir yerde yoktur.